Kankalar selamünaleyküm. Bugün gelen Dodge araçları açılımını yapacağız. 8800 UC'miz var. Yeni geldi, 15'inde geldi. 06-11'e kadar açabileceğiz bunu. Yaklaşık 50 gün civarında oyunda olacak. Güzel arabalar, çok pahalıya çıkmadığını gördüm. Şimdi Fethi abinin hesabını alacağız bunu. Şimdi yakında da WoW'a Dodge'larla birlikte yarış haritası gelecekmiş. Şu sol altta gördüğünüz yol yarışı yazan yer WoW haritasına gelen bir şey. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler. Nasıl başlıyoruz şimdi abi? Geçti geçsiz.
Üç kulhü bir elham. Full geçti ya.
Geçsiz yap. Çarkın dönüşünü görelim. Sonra geçli bas.
Bok gibi bu arada.
Yok hani izleyenler de görmüş olur.
Hiç görmüyorsun okey. Olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Şey de yap ha. Barışçı yapıyor ya. Ucu yükleyecekmiş gibi kapat.
Anladım.
Ucu yükleyecekmiş gibi kapat. Tamam de kapat.
La dur ortadakini seç.
Aynen man.
Hı.
Ucu yükleyecekmiş gibi yap. Çok önemli bak.
Dur bak. Ben bunu alayım da direkt şuradan. Hop, Allah bereket versin. Bak nasıl şans.
O ne? Gaz yağı mı?
10 Epiköy'den birini almış olduk işte. Hop araba. Bunlar niye dönüşmüyor?
Bu arada bu arada animasyonu geç açık.
Evet fark ettim. Bak 1, 1, 1. Şuradan şunu alalım. Aa almadı bak, kesin verecek o zaman.
Ana ay <laughs> ben heyecan yaptım.
Lan ne oluyor lan? Niye heyecanlandın?
Dur kardeşim bir saniye. <laughs> Daha gelmedi.
Abi çark olduğunu bilmedim. Ben soldaki çıktı ya o bir de moru gördüm ya abi ona mutlu oldum. Çark böyleymiş. Ben izlememiştim. İlk defa görüyorum şu an.
Şarkı çok kötüymüş ya. Çok uzun sürüyor.
Bir, full bir para. Geçti, devam ediyorum o zaman.
Aynen. Yapıştır gitsin ya. Beş tane tak tak peş
Ben bunu satın alamadım az önce.
Artık
peşe yapıştır.
Yine alamadım. 1,
sal bas gitsin.
2. Ay ananı. La bir de 2 tane veriyor ya.
<laughs>
Para durumu az bu arada.
Hmm.
Hop hop selamünaleyküm.
Buna girmeyeceksin oğlum. Ona girdin mi sıfırlıyor çarkı.
Nasıl? Buraya girmeyeyim mi?
10 para verdi, 10 10 para verdi. Bu arada bir şey diyeceğim. Satın alma hediyesi var. Onu alsana. Onlar çıktı şu an.
Bunu almaya değilsin ya.
O çıkıyor sürekli.
UC değil herhalde.
Bundan mı bahsediyorsun satın?
Devam et. Yok yok, devam et direkt bence.
Hı.
Uğraşma bu çık girle. Bas bam bam bam.
Basayım geçeyim mi direkt?
Bas bas yapıştır gelsin. Yalandan video uzatma bize.
Ya ya. Yalandan değil de.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ama hayır ya, araba.
Oo, M16'm yoktu zaten ya. Çok güzel oldu ya.
Araba.
<laughs>
Lan araba nerede
<laughs>
Ben sabahtan beri M16 nasıl gelir diye düşünüyordum ya.
araba? Ah tamam.
Ananı sikeyim.
Ah.
Hem de moru geldi.
Ay.
8 uca.
Haydi hayırlı olsun.
10 uca. Kaç uca ama?
Yok lan.
Hem de moru geldi yemin ediyorum ya.
6000 uca falan çıktı. Tamam çok güzel. Ah, tamam. Rahatladık rahatladık.
6500. Tam 6500.
Aynen.
Güzel güzel.
Dur bir kapat şimdi burayı.
Bir daha paylaşacağım olmaz. <laughs> Bir tane yetmez.
<laughs>
<laughs> Oy!
Oy.
Bir araba daha.
<laughs> Bir arada.
Kapat. Kaç tane parçacık oldu?
210.
210.
110.
Şu hemen onu düzeltiyor.
Nerede? Heh, burada.
Solda kanka he, orada.
Oy, hadi bakayım. Hangisini daha seviyorsun?
Basamadın üstüne, basamadın üstüne.
Tamam hangisini daha seviyorsun onu söyle.
En sağdaki.
Uaz'ı çıkar ya.
Aa, kırmızı öge değil mi lan?
Ya değil de araba mükemmel.
Bak şu arka plana çek arabayı.
Buradan. Oldu mu?
Hı hı.
Olmuş olması lazım aynen.
Üf.
Şimdi Mesut satın almaları hepsini alsana. Heh. Oy,
Bir şey yok ki.
iki tane kırmızı parçacık var.
Kullanmıyor ki Fethi abi. <laughs>
Bunlar kaç tane var onu da bilmiyorum. 14 oldu herhalde. Baksana abi.
Bakacağım. Dur 4 sandık daha var.
Bunlar da birleşti mi bir tane daha olur herhalde. Yakındı çünkü.
27. Bir dakika sandık verdi zaten.
Ha, 27.
Onu açmadım en başta galiba. Bir dakika bir sandık daha olması lazım sanki ya. Ben mi yanılıyorum?
Orada.
Yok yok, doğru diyorsun da.
Ah şurada solda.
Tamam bununla da zaten şey oldu. Bir parça daha geldi. Aa o değilmiş.
Yok o değil.
<laughs>
3 tane alabilirsin ya.
Fethi abi. Şimdi sen daha bunu
600'e 6.
10 tane
açacağım herhangi bir şey için.
Yani 600 yapabilsem yaparım bir tane daha da 600'e yapamam ki.
bassana bir oraya. Aç.
Bu uca yetmez.
Yapamazsın abi 210.
Evet.
Ekstra da basmak istiyorsan ayrı konu.
Hmm.
Basmayacaksan bunları alalım diyeceğim.
Yani şimdi 2K daha gelecek RP'den.
Belli değil işte.
4.5 daha yapacak. İşte bir şey olmaz yani. 400 para atar mı ki? Atmaz ya.
Abi hiç değmez biliyor musun?
Şöyle bir ihtimal
Evet yani
O kadar para.
doğabilir. Kesin diye olmayacak.
net 10.000 daha koymam lazım ki gelsin bir arabada.
Evet ama şöyle bir ihtimal olabilir. Belki bu çıkarsa diye ama o da düşük ihtimal.
Evet.
Ya basmanın bence mantığı var mı?
Yani bilemedim.
Bence yok gibi duruyor.
Yok gibi bence de ya.
Yok. İstediğini aldın çık abi. Hiç kumara girmeye gerek yok.
Ya zaten eksik bir araban da kalmadı.
Yok. Her şey var.
O zaman hoşça kal. Görüşmek üzere. Hesabına gir.
Klasik parçacık çek.